Hayırlı işler Perihan teyzem. Kolay gelsin.
Ay Serdar ödümü kopardı.
Ya özür dilerim, korkuttun mu?
Ya hesaplara dalmışım da. İyi ki geldin. Şuayb abim bugün iyi değil gibi.
Ne oldu? Neyi var?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Bugün bir garip. İnternetteki siparişlere falan da bakamadık.
O zaman ben halledeyim hemen. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Ciddi misin? Çok yaşa be. Baksana, karnın falan aç mı? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok aç değilim Perihan teyze. Yok aç değilim, aç değilim.
Açsındır ya.
Vallahi aç değilim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şunu halledeyim hemen.
Ayşen.
Hı.
Şuayb abi nasıl? Yani niye susmuş öğrenebildiniz mi?
Bilmiyorum. Zaten hemen çıkıp gitti.
Peki bu suskunluğunun bizimle bir alakası olabilir mi dersin? Yani gördüğünün rüya olmadığını anlamış olabilir mi?
Zannetmiyorum. Yani öyle olsaydı eğer gerçekten hapı yutmuştuk biz. Ateş, biz neyin içine düştük ya? Yani sorunun biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Ayşen.
Hem bir tane daha sorunumuz olabilir Ateş.
Gözünü seveyim yapma Ayşen. Şu an sorun kontenjanımız tamamıyla dolmuş durumda.
Şimdi bir tane daha ekleyeceğim ben ona. Abim sizin evli olmadığınızı öğrenmiş olabilir mi?
Sanmam. Neden?
Ateş, ben bunları birkaç kez böyle fısır fısır konuşurken yakaladım. Yanlarına biri geldiği zaman böyle agresifleşiyorlar, atar gider yapıyorlar birbirlerine.
Bu kadar mı yani?
Evet.
Ne var bunda Ayşen? Her zamanki Yasemin'le Demir işte.
Ateş, sana da tanıdık gelmiyor mu bu ayak oyunları?
Hı.
Hı?
Yahu geliyor. Geliyor da öğrenmemiştir. Yani nereden öğrenecek? Hayır kimden öğrenecek ki Ayşen? Burası tamam.
Hı, süpersin.
Çocuklar ben gidiyorum, dışarıdaki masayla ilgilenin olur mu? Hadi.
Halacığım, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey. Hadi görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz.
Hadi.
Hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşürüz.
Yasemin, telefonun çalıyor.
Aa! Ne var?
Farkını vereyim döv.
Oğlum işim gücüm var. Söyle kapatacağım hadi.
Ha, yanında birileri var senin. Yasemin bak bir şey söyleyeceğim. Biz çok fena kapana kısıldık ha. Nereye gitsek bizi dinleyen iki kulak ve izleyen iki tane göz var. Ne yapacağız biz böyle?
Burası da kalabalık oğlum. Yani ne var? Bunun için mi aradın beni?
Yok. Ben seni çok özledim, sesini duymak istedim.
Hı. Yardıma falan gelemem ya. Allah Allah. Benim de burada bir sürü müşterim var. İyi ya bay bay. Haydi.
Yine öpemedim ya.
Yardıma çağırıyor ya. Sanki ben burada oturuyorum.
Neden seni çağırıyor?
Sen burada olduğun için olabilir mi acaba?
Yasemin'cim ama buraya sen getirdin beni. Ayrıca madem yardıma ihtiyacı var beni arasaymış canım.
Ne bileyim git ona sor. Allah Allah.
Ateş sorun var.
Farkındayım.
Bunlarda kesin bir şey var.
Sen hiç merak etme. Tamam. Hiç sıkma o güzel canını. Ben Yasemin'in ağzını bir yoklarım. Ne var ne yok öğrenirim. Tamam. Ben de o iş.
Ya gerçek aşksan?